Deneme tahtasından Çorlu'dan herkese selamlar. 3. Trakya Kamp Karavan ve aynı zamanda Tiny House da demem lazım aslında. Bir açık hava fuarı ve festival havasında çok güzel bir ortamdayım. 2 gündür buradayım. Buradaki markalarla kısa kısa Instagram için videolar çektim. Bu videoda hem onları paylaşacağım hem de aynı zamanda sektörde birkaç arkadaşımla genel fuarla ilgili değerlendirme çekeceğim. Merak ettiğiniz varsa videonun altına yazabilirsiniz. Ben hızlıca dolaşmaya başlayayım.
Doğada Yaşam Fuarı'nın ilk gününden merhaba. Çorlu firmasıyız zaten biz, biliyorsunuzdur, tanıyorsunuzdur. Oz Karavan. 6 gün boyunca burada sizlerle birlikte olacağız. 5 farklı modelle geldik. 2 kişilik, 4 kişilik, 6 kişilik her bütçeye kesme hitap eden modellerimizi gelip inceleyebilirsiniz. Fuarın en gözde modellerinden biri Diamond 4404 modelimiz. 849.000 artı KDV'den başlamaktadır. 4 kişilik sabit yataklı bir modeldir. Burada oturma alanımız bizi karşılamakta. Yatakhane de çevirebiliyorsunuz. Dolaplarımız, mutfak alanımız. Banyomuz oldukça ferah. Dıştan kasetli tuvalet tercih ettik bu modelimizde. Hemen yanında yatak alanımız bizi karşılıyor. Çift kişilik sabit yatağımız mevcut.
Merhaba, şu an Çorlu fuar alanındayız. Bir İzmir firması olarak katılım sağlamaktayız. Buraya 3 modelimizle geldik. Rüya, Bulut ve Camper X-Large modellerimizle geldik. Dilerseniz size bir örnek gösterebilirim. Size Bulut modelimizi anlatayım. 4.60 uzunluğunda, içten içe 2 metre yükseklik, 2 metre genişliğe sahiptir. Bu karavanımızda aynı anda 5 kişi konaklayabilir. Ön alanda sabit çift kişilik bir yatağımız bulunurken arka alanda L1 oturma grubu. Bu L oturma grubu çift kişilik yatağa dönüşebiliyor. Önde yine çift kişilik sabit bir yatağımız. Arkada aynı zamanda isterseniz bir ranza sistemi uygulamamız da var. Buraya 5 kişi rahatlıkla konaklayabilecek bir duruma gelebiliyor. Yine 138 litrelik 12 volt buzdolabımız, banyo alanımız, Thetford marka tuvaletimiz standart içerisinde yer alıyor.
Herkese merhaba. Çorlu Karavan Fuarı'nda Vintage 400 karavan modelimiz ve Efes 9,5 metre teraslı modelimize katılmış bulunmaktayız. Arkada görmüş olduğumuz modelimiz hem teraslı hem loftlu hem yatak odalı, müşterilerimizin en çok beğendiği bir model. Türkiye'de aslında en çok beğenilen bir model. Burada gördüğünüz gibi ebeveyn yatak odası var. Sol tarafta hemen mutfağımız ve banyomuz mevcut. Mutfak bir evin ihtiyacını karşılayacak büyüklükte. Banyo, tuvalet banyo da yine aynı şekilde bir evin ihtiyacını karşılayacak şekilde. Yani burada rahatlıkla günlük ihtiyaçlarımızı giderebiliriz. Üst katta çocuklarımız için loft alanımız var. İki kişi rahat rahat kalabilir. 140'a 200 bir yatak mevcut. Yine burada oturma odamız, köşe koltuğumuz, iki kişi de burada konaklayabilir. Yani ortalama 6 kişinin rahat rahat konaklayabileceği bir alana sahip tiny house'umuz mevcut. Tiny house'umuzun bir özelliği de dış komple kenet. Kenet içerisinde poliüretan köpük ve taş yunu çift izolasyon var. Dışta termowood kullandık. Yaz kış rahat rahat kullanabileceğimiz ürünleri tercih ettik. Hepsi garantili, gayet kullanışlı güzel ürünler. Teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda Çorlu Fuarı'ndayız. Görüyorsunuz açık havada. Yine Cool Plus modelimizi getirdik. Önünde bu kez çok farklı bir şey yaptık. Her zaman sabit veranda yaparken bu kez tekerlekli veranda yaptık. Ve en önemli özelliği hiçbir şekilde imara takılmıyor. İstediğiniz yere, arsaya koyabiliyorsunuz gönül rahatlığıyla. Şu anda da görüyorsunuz içeride yine bir yatak odası. Bütün eşyalarıyla yine full bir şekilde satıyoruz. Anahtar teslim. Sadece ufak değişiklikler yaptık. Yine aynı model, aynı malzeme. Renklerde biraz farklılık var. Bu kez mutfak dolaplarını beyaz olarak kullandık. Böyle de çok şık bir görüntü elde ettik.
Hoş geldiniz. Emeksan Karavan olarak Çorlu'da hizmeti veriyoruz. Çeşitli üretimlerimiz mevcut. Çekme karavan, motokaravan, römork çeşitleri, yük taşıma, ATV, motosiklet römorkları, 750 kilogram altı O1 sınıfı 4 kişilik 3600 serisi modelimiz.
Tüm ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz bütün özellikler mevcut donanımsal olarak. Daha küçük hafta sonu kampları için tercih edilen 3 kişilik modelimiz var. Kişiye ve isteğe göre özel üretimler de gerçekleştirebiliyoruz.
Evet, Today Karavan'dan İsa ben. Firmamız Sakarya'da. İlk önce bunu belirteyim size. Çünkü insanların genel olarak sorduğu şey bu. Firmanız nerede diye. Firmamız Sakarya'da. Ortalama 2 yıldır bu işin içerisindeyiz. Bu işle beraber ben bu tarafa erken geçiş yaptım sizden. Değişik bir modelle beraber geldik. İnsanların ranza şeklini kaldırdık. Buraya bu şekilde açılıp komplesi kapattığımız zaman 2 kişilik yatak olan bir yer yaptık. Aynı zamanda 2 kişilik de ön tarafımız olduğu için 4 kişilik bir sistem var. Üst taraflarımızda dolap yaptık bu modelimizde. Tüm modellerimiz 220 bin liradan başlıyor. Doluluk oranına göre 360 bin liraya kadar çıkıyor. İçerisindeki opsiyonların sadece fiyat farkları oluyor. İç dizaynlarına fiyat farkı almıyoruz.
Merhabalar, Çorlu Kamp ve Doğa Sporları Fuarı'ndayız. Erkin Bey standımıza geldi, hoş geldi. Bu yıl böyle bir tüm modellerimize ekstra yeni modellerle fuara katıldık. Böyle 4 metre motokaravanımız var, 5.25 modelimiz var. Yeni tekrar 4 metre daha bir farklı bir konsepte çıkardık. 4.60 modelimiz var, özellikle beğenilen. 3.90 modelimiz var yanında ve yeni çıkardığımız 4.15 modelimiz var. Tüm modellerimizle kendi memleketimiz olan Tekirdağ'dayız. Tüm modellerimizle, farklı konseptlerimizle memleketimizde fuarımıza katıldık. Burada dostları, arkadaşları, herkesi bekliyoruz.
Merhabalar. Çorlu Fuarı'na hoş geldiniz. Bugün Çorlu Fuarı'nda Çelik Karavan'la yine beraberiz. 7 tane karavanız, 7 ayrı modelle geldik. Stil, çelik, Word olarak ve pamuk olarak dediğimiz, adlandırdığımız yeni modellerle beraber buradayız. Halkımıza fuar boyunca kampanyalarla satışlarımız devam etmektedir. En çok favori olduğumuz karavan stil modelimi sizden göstermek isterim. Sabit yatak, full donanıma sahip, televizyonundan tutun, tentesi basamağı, buzdolabınız, dıştan kasetli tuvaletiniz, sabit yatağınız, yatağın altı komple bazadır. Müdahale edebiliyorsunuz ve dışarıdan da aynı şekilde saklayabiliyorsunuz. Dıştan kasetli tuvalet, şofben, 12 voltla çalışan buzdolabı, tam full, tam istenilen, aranan bir karavan şekliyle sizlerle hep beraber bekliyoruz fuara.
Herkese merhabalar. 14-19 Mayıs tarihleri arasında Çorlu Karavan Fuar alanındayız. Siz değerli takipçilerimizi burada bilgi amaçlı bekliyoruz. Ürünlerimizi genel anlamda incelemek için ve bizden bilgi almak için alanımızda personelimizle beraber bekliyoruz.
Sermbar olarak bu sene Çorlu Fuarı'na 3 araçla katılıyoruz. İlk defa katılıyoruz Çorlu Fuarı'na. 3 ayrı modelle geldik. X-Bar serimizden 2 model var. E-Bar serimizden bir tane var. X-Bar 500 FUW modelimiz, altın dizilimli modelimiz şu an gördüğümüz. U oturma sahip. Yatağa dönüşebilen oturma alanına sahip. Yine mutfak ve buzdolabı kısmı tamamen karşılıklı, birbiriyle ilişkili olarak tasarlanmış. Fransız yatak var. Duş ve tuvalet tamamen ayrı. Yani ayrı bir duş kabinde duş alabiliyorsunuz bu modelde. Yine buzdolabımız boydan ve donduruculu. Ocak sistemimiz yine Thetford'un. Hek ve pencerelerimizin tamamı berhemi, sineklik ve güneşlikli.
Erkin'cim merhaba, hoş geldin. Sefa getirdin. Bu yıl Çorlu'da düzenlenen, üçüncüsü düzenlenen Doğada Yaşam Fuarı'na biz de firmamız olarak katılım sağladık. Fuara iki modelimizle geldik. Yeni bu yılın üretimi olan 2024 model olan May 3800 modelimiz, bir de 2500 modelimizle bu fuara katıldık. Bizim en çok sevilen modelimiz zaten 4 kişilik ranzalı modelimiz. Arka kısımda ranzası olan, ön tarafta oturma grubu yatağa dönüşen, mutfağı yine burada olan, 750 kilo altı, gerçek 750 kilo altıda üretim yapan bir firmayız biz bildiğiniz gibi. Bu ikinci modelimiz. Bu da bizim yine bu yıl için ürettiğimiz 2024 model 2 kişilik May 2500 modelimiz. Bu iki kişi kullanacak müşterilerimizin çok sevdiği bir model oldu. Yine içinde mutfağı olan, ayakta durulabilen, içinde duşu olan bir modelimiz. Yatak oturma kısmı yine yatağa dönüşte 140'a 145 santim, 194 santim iki kişilik geniş bir yatağa sahip bir model. Yine bu da hafif bir karavan.
Değerli takipçiler, merhaba. Çorlu Kamp Karavan Fuarı'ndayız. Bugün ikinci günümüz. Verimli, güzel bir fuar geçiyor. Keyifli bir fuar geçiyor. Şu 480 modelimizi biraz gösterelim size. Bu bizim bu yıl çıkarttığımız yeni bir model. 480 sabit yataklı, 4 kişilik. Yine Tospik kalitesinde güzel bir karavan. Şurayı da açayım şöyle.
Merhabalar. Asil Karavan ailesi olarak Çorlu Fuarı'ndayız. Yeni modelimizle Atak 425 modelimizin yeni iç konseptiyle buraya geldik. Zemin dahil tek parça monoblok karavanımızda L mutfak konseptiyle geldik. Çift kişilik yatağımız, girdiğimizde solda çift kişilik yatağımız karşılıyor. Burada adalı mutfağımız, giyinme dolabımız, oturma grubumuz, çift kişilik yatak olabilen oturma grubu. Instagram adresimizden de takip edebilirsiniz. Asil Karavan, alt tire diye geçiyor.
Hoş geldiniz Erkin Bey. Çorlu Fuarı'ndayız. 5 modelimizle katılıyoruz. Size bizim bu sene en çok sattığımız favori modelimiz Pırlanta modelinden biraz bahsedeyim kısaca. Pırlanta modeli 1500 kilogramlık Alko şase üzerine kurduğumuz bir karavanımız. Tüm karavanlarımızda olduğu gibi tam donanımlı, buzdolabından ocağına, ortam ısıtmasından akü grubuna, güneş panel grubuna, kasetli tuvaletine dolu bir karavan sunuyoruz. Bu karavanın özelliği 4.60 boyunda olması, 2 metre genişliğinde. Özellikle çift kişilik yatağıyla ebeveynlerin tercih ettiği orta ve küçük aileler için çok kullanışlı bir karavan modeli sunuyoruz. Diğer bir modelimiz Ocak ayının başında çıkardığımız Fırat ve Dicle serisinin Fırat modeli. Her araçla hemen hemen çekebileceğiniz, bir tonluk bir aracınız olsun, çekebileceğiniz bir karavan. Gerçek 670 kilo, gerçek 750 kilogram altı. Biliyorsunuz Türkiye'de 750 kilogram altı çok karavan yapan var ama bu kiloyu tutturabilen firma sayısı çok çok az. Biz de dünyada bunu çok araştırdık ve 3.40 uzunluğunda 4 kişilik gayet dolu bir karavan yaptık ve kilo olarak da standart pakette 670 kiloyu sizlere sunuyoruz.
Merhaba, hoş geldiniz. Riversi olarak bu sene Çorlu'da 4. fuarımız. Fuara özel kampanyalarla geldik. Görmüş olduğunuz gibi 30 yıl su sızdırmazlık sağlayan polyere kaplı karavanımız. Full paket bu görmüş olduğunuz karavanımız. Güneş enerjisi, webastosu, tentesi, dıştan kasetli tuvaleti, 12 volt buzdolabı, tesisat komple 12. Artık bütün karavanlarımızı full paket olarak üretiyoruz. Dıştan kasetli tuvaletine kadar.
Fuar özelliği bir fiyatımız var. 315 bin lira.
Merhaba, Ahmet Fazlıoğlu ben. Karavan İmalatçıları Tedarikçileri Dernek Başkanı. Aynı zamanda Tospik Karavan üreticisiyim. Çorlu Fuarı'ndayız. Bugün ikinci günümüz. Üçüncüsü düzenleniyor Çorlu Fuarı'nda. Diğer ikisi gibi bu da gayet güzel ve keyifli bir fuar oluyor. Açık hava fuarı. Tüm Çorlu halkımızı, Tekirdağ, İstanbul, Avrupa, Anadolu, tüm karavan severleri fuarımızı bekliyoruz. Keyifli bir fuar oluyor. Hava güzel, ürünler güzel. Herkesi bekliyoruz.
Mevlüt Sarıgül, Sıvan Karavan Yönetim Kurulu Başkanı. Şu an Çorlu Fuarı'ndayız. Çorlu Fuarı tamamen dışarıda etkinlik olarak, bir festival olarak düzenleniyor. Ve bu da karavan sektörüne bir hareket getiriyor. Özellikle salon fuarlarında insanlar yaz mevsiminde birazcık zorluk çekiyorlar. Ve bu zorluğu yenmenin de açıkçası açık hava festival şeklinde karavan fuarlarının düzenlenmesi, bu da bizi mutlu ediyor. Biz de bu fuara katıldık. Daha önceden de Çorlu Fuarı'na katılmıştık. Çorlu Fuarı güzel bir fuardır, güzel geçiyor. Ya açıkçası Türkiye'nin birçok şehrinde şu anda fuarlar düzenleniyor. Tamam, sektörümüz için bu iyi bir katma değerdir. Ama sektör daha bu kadar fuarı kaldırabilecek noktaya gelemedi. Bence fuar firmaları da bununla alakalı iyi bir çalışma yapmaları gerekiyor. Ve özellikle karavan üreticileriyle birlikte bu çalışmayı, bu fuar tarihlerini belirlemeleri gerekiyor. Çünkü sektördeki üretim yapan firmaların çoğu küçük firmalar. Bu kadar firmaların, bu kadar fuarların bütçeleri karşılamak da firmalar için çok zor oluyor. Ve bunun için de bence bu kadar fuarın düzenlenmesi sektör için sıkıntılı. Fuarlar daha uzun tarihli olması gerekiyor. Yani daha aralarında uzun mesafeli olması gerekiyor. Yani son bir aydır mesela Nisan ayının ortasından bugüne kadar 3. fuar düzenleniyor ve devamından da 4-5 tane fuar var Ekim'e kadar. Ve bu da sektörü çok yoruyor. Derneğin genellikle biz fuar düzenleyen firmalarla görüşmeler ve çalışmalar yapıyoruz. Desteklediğimiz fuarlar da var. Ama bununla alakalı özellikle fuar düzenleyen firmalarla böyle bir çalışma yapmayı düşünüyoruz. Yani bazı fuarların fazla ve gereksiz olduğuna inanıyoruz. Dernek olarak da inanıyoruz, üreticiler olarak da inanıyoruz. Ve olur olmaz her şehirde fuar düzenlenmesinin de sektöre çok fayda sağlanmayacağını ve daha erken olduğunu. Belki günün biri gelecek ki Türkiye'de karavan sektörü ciddi bir şekilde oturacak. Üreticiler de yeteri kadar kaliteli ve konforlu ürünler üretmiş olacak. O zaman Türkiye'nin belki her bölgesinde fuarlar düzenlenebilecek. Ama bugün için bu süreç daha erken. Ya Çorlu bir festivalle fuar arasında bir çalışma olarak düşünüyorum. Birincisi Çorlu'nun İstanbul'a çok yakın olması bu fuar için iyi bir etken.
Hafta sonu özellikle İstanbul'daki müşteriler çok rahat bir şekilde Çorlu'ya gelip fuara katılıp karavan satın alabiliyorlar. Çorlu ve Tekirdağ bölgesinin, yani Çorlu'dan daha ziyade Trakya bölgesinin tamamı bu fuara çok rahat bir şekilde ulaşım sağlayabiliyor. Lokasyon olarak da, yer olarak da iyi bir yer. Yani verimli geçmesini de bekliyoruz.
İyi fuarlar dilerim abi.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, benimle ilgiyle izlediğim deneme tahtası Sayın Erkin Yeşil'in kanalındayız. Çorlu'da kendisini ağırlıyoruz. Gerçekten 85 bin takipçisi olan YouTuber'da böyle kıymetli insanları Çorlu'da ağırlamaktan çok mutluluk, keyif aldık. Nice güzel yayınlar dileyelim. İnşallah Çorlu Fuarı da kendisini memnun etmişizdir ya da ziyaretçileri memnun etmişizdir. Deneme tahtasını izlemeye devam edin. Lütfen abone olmayı da unutmayın.